İmkansız.
Neden imkansızmış?
Çünkü bu her şeye gebe bir durum.
Bunu açıklar mısın?
Sen istedin.
Yoksa sen... Evet öyle. Tamam, bunun hiçbir önemi yok. Umurumda değil.
Tamam, harika. Madem umurunda değil, ben gideyim.
Hayır hayır, bekle. Ben onu, yani tabii umurumda. Sadece bu, bu bunu beklemiyordum. Dur biraz. Noah lütfen. Noah lütfen gitme. Noah affet beni. Seni seviyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil. Bunda ciddiyim. Simon'dan olması bile umurumda değil.
Simon'dan mı?